Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Seher Vakti Duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahî! Bütün mal ve mansıp sahipleri kapılarını kapatıp sürmelediler. Senin yüce dergâhının kapısı ise bir dileği olanlara her zaman açıktır. Ya Rabbi ve ya İlahî! Yıldızlar gaybûbet görünmeyen âlemine, gözler de uykuya daldılar. Sen ise ey Rabbim haysın, dirisin, kayyumsun, uykudan, uyuklamadan münezzeh ve müberrasın, uzaksın, uyuklamazsın. Ya Rab, gece karanlığıyla mevcudatın üzerini örtünce döşekler de seriliverdi ve sevenler sevdikleriyle baş başa kaldılar. Sen, senin yolunda, sana ulaşma istikametinde cehd-ü gayret içinde bulunanların biricik sevgilisi, benim gibi yalnızlık gurbetine maruz kalanların da yegane enisisin, yardımcısısın. İlahî! Ulu dergâhına sığınan bu kimsesiz kulunu kapından kovacak olursan, ben gidip hangi kapıya iltica edebilirim? İlahî! Yakınlığından mahrum edersen beni, o zaman kimin yakınlığını umabilirim ben? İlahî! Şayet sen bana azap etmeyi murat buyurursan, ben biliyorum ki cezalandırılmaya fazlasıyla müstahakım, layıkım. Fakat affınla sarıp sarmalarsan, yine biliyorum ki o da senin lütuf ve keremindendir, senin şanındandır Allah'ım. Ya Seyyidi veya İlahî! Marifet erbabı kulların seni bulduklarında senden başka ne varsa hepsinden yüz çevirmişlerdir. Hepsini terk etmişlerdir. Salih kulların senin fazlınla necata, kurtuluşa ermiş, taksiratı pek çok günahkarlar da tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi deyip yine senin kapına yönelmişlerdir. Ey affı güzel Rabbim, ne olur affının serinliğini ve marifetinin halavetini benim ruhuma da duyur.
Ve beni onlarla doyur Allah'ım. Her ne kadar ben bunlara layık olmasam bile haşyetle, korkunla huzurunda iki büklüm olup ikabından, azabından, uyarmandan sakınmaya layık olan da mücrimlerin, günahkarların günahlarını bağışlama şanına yaraşan da yalnız sensin Allah'ım. Ey Rabbim, biz de bu Ramazan-ı Şerif ayında günahkar bir dille, günahkar bir yüzle huzuruna geldik. Ne olur bizler de senin sevgili dostun Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin dualarını amin diyoruz Allah'ım. Bizlerin de günahlarını affeyle. Bizleri de sana yaklaştır Allah'ım. Bizleri korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Bizi seni deli gibi seven, senin yolundan ayrılmayan, istikametten ayrılmayan kullarından eyle Allah'ım. Bizleri bu Ramazan-ı Şerif ayında bütün ibadet ve taatlarımızı kabul eyle. Evlatlarımızı salih ve salihalardan eyle. Güzel ahlaklı eyle. Kaderlerini güzel eyle. Hep bizi güzelliklerle buluştur Allah'ım. Senden başkasını yalvartma Allah'ım. Bizleri sevgili Peygamber Efendimizin şefaatine da nail eyle Allah'ım. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin. Bütün Resullere selam olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Bir Fatiha okuyalım inşallah.